Oğlum bu ne? Ay mı bu?
Oğlum artık.
Aa, cevabı söyledim. <laughs>
Kanka keşke söylemeseydin.
Ne bileyim oğlum, aklıma ilk geleni söyledim direkt. Cevapmış ya.
Kanka. İki harfli zaten ne olabilir kaldı.
Ha ben ipucuyu görmedim bu arada. <laughs> Direkt salladım ben.
Beyler ben buldum.
Ben de buldum. Ya oğlum. <laughs> Bir de proxy yazıyor.
<laughs>
Oğlum diş macununa çok benziyor ya. Diş macunu değil mi bu?
Değil. Oğlum bu ne? Yoksa
Bildim.
hayır ya. <laughs> Örümcek adam.
<laughs> Belki pembe kostüm giymiştir oğlum, ne bileyim.
Kanka onun kararı değil miydi? Neyse.
Bu ne oğlum, hadi daha ya.
Kanka bu neydi?
Bari ipucu ver. Anlamıyorum.
Yani şu an oğlum bilemeyeceğiz ki zaten.
Doğanay mı? Ana. Oğlum adam marka verdi lan. <laughs> Mark.
Oğlum ben bilmiyorum. Doğanay Markes. Ben bilmiyordum. Ne bu?
Oğlum Doğanay. Bir tek şalgamda ünlü Doğanay.
Şalgam mı? Vallahi bilmiyorum.
Bir de limonata.
Oğlum ben şalgam içmedim hayatımda.
Oğlum bana bayağı zor geldi ya.
Gidip de almadım.
Neyse. Çizerim herhalde.
Kanka ben hala şalgam içmeyin bilir. Ne o?
Şöyle de bir tane çizgi çizeyim. Heh.
Aha beyler buldum.
Ne? Ya.
Ah K koydum.
Bir dakika.
Mavi <laughs> Proxy.
Oğlum bir dur.
Aha buldum. Yok gerçek.
Buldum deyince durdum ha.
<laughs>
Nasıl bir şey oldu ya?
Aa, adım bunu unuttum. Unuttum. Vallahi unuttum. <laughs> Avatar rujlu versiyon. Oğlum.
Bence güzel çizdim. Oğlum bilsenize şunu artık.
Oğlum ben bunun adını unuttum bu arada.
<laughs> İpucu da veremiyorum ha.
Balıkla ilgili biliyorum. İçine konulur.
Senin adına başlıyor bak hatta. Avatar'la.
Oğlum unuttum ki.
O zaman geç ya. <laughs> Daha ne çizeceğim zaten biliyorsun.
Ya kanka.
Kelimeyi bilmiyorsun.
Kanka biliyorum da kelimeyi bilmiyorum. Çok daha önce aldım hatta. Neydi o? Şimdi anlayacağım. Akvaryum.
Unuttum ki oğlum ben. Kanka şimdi beyazı çizebilmek için siyah ekleyeceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şey yapmayın hiç. Aklınız şeye gitmesin. Böyle karlı havalarda ne düşer? Öyle söyle lan.
Kar.
Boya modunda kalmış. Salak.
Çığ. Ya!
Ya niye söyledin ki?
<laughs> Ya oğlum ya.
<laughs>
Ben niye cevapları söylüyorum? Yeter ya.
Oğlum videoda da yaşadın ya bunu.
Bir de iki kere oldu biliyor musun?
<laughs>
Bu ne lan?
Ah lan.
Oğlum uzaylı çizim bu.
Oğlum şaka bu ne?
Lan. Yandan
Amogus adam.
otoyol mu?
Oğlum bunun bir adı vardı. Otoyol mu?
Aa buldum. Nasıl değil oğlum ya? Üçüncü yazışım.
Oğlum çok yakın diyor.
Oğlum bu ne? Evet bana da çok yakın diyor.
Oğlum.
Oğlum yeter.
Oğlum park alanına çok yakın dedi. Bu ne?
Oğlum ben 10 tane parkla ilgili şey yazdım. Hiçbir çıkmadı. Cevabı yazdı oğlum bu.
Oğlum. Seme niye yazıyorsun ki kanka o kadar?
<laughs> Aha. Sevdiğimiz bir hayvan.
Kanka o zaman cevap. O zaman cevap bu.
<laughs> Cevap değil.
Cevap bu.
Oy ne güzel çizdim lan.
Sinir etti beni oldu. Oho! Buldum. <laughs> Aha beyler çok kolay bir şey.
Ney?
Yani bunu bilemezseniz cidden kültürsüzsünüz.
Oğlum az önce Nugget'ı bilemedim Nugget.
Yani kanaat getireceğim.
<laughs> 2G ile yazıyormuş.
Kanka sen nugget bilemem. Bir saniye.
Ben tek G ile yazdım ne bileyim.
Bu ne oğlum? Tamam dur. Aklımda bir şey canlandı.
Kanka hadi artık daha.
Domates değil mi oğlum bu? Oğlum
Kanka cidden.
bunu bilmiyorum la, bu ne?
Şeyle başlayan ne var? Şeyle başlayan ne var?
Lan şeyle bir şey gelmedi aklıma. Meyve mi sebze mi bu?
Var ya senin kültürsüz olduğuna kanaat getirdim.
Bu ne? Meyve mi sebze mi?
Kanka yersin. Tatlı bir şey bu. Tatlı bir şey.
Oğlum meyve mi sebze mi onu söyle. <laughs> Tatlı bir şeyin başı.
Oğlum tatlı bu.
Ya bilemedim. Çilek miymiş lan? O nasıl çilek çizmek? Oğlum çilek yuvarlak mı oluyor? Ha merdiven.
Kanka ben
Ağzıma. Ya oğlum. <laughs> Ya.
<laughs>
<laughs> Ağlayacağım ya. Bu ne oğlum? Üçüncü kez oldu bir de.
Bunu bak, bunu videoya koy. Bunu videoya koy.
Ah, başa bunu koyarız.
<laughs> Yok kanka senin bot çizimini koy.
<laughs>
<laughs> Kanka bu şey mi? <laughs> Ben de düşünmüştüm. Tamam lan artık. Oha kanka nasıl gözlük değil bu? Kava.
Dur. Şunu çizeyim.
Ya kanka bu sporun bir adı vardı.
Spor değil oğlum bu.
Unuttum ki ben onu.
Oğlum bu büyük şey ne? <laughs> Onu soruyorum.
Ağırlık
Eli içine giriyor böyle.
içine giren ne var kanka? Tövbe estağfurullah aklıma başka bir şey geldi. Ya kanka. Merak ettim. Neydi bu? Sinema ne?
Oğlum kelepçeyi nasıl anlamadın?
Kelepçe mi? Kanka o nasıl bir çizim?
Oğlum güzel çizdim kelepçeyi. Suçlu bile çizdim bak, daha ne istiyorsun?
Suçlu.
<laughs>
Sen de kendi katilini edeceğim ben.
Kim çiziyor?
Ben. Şimdi aslında insanlarla top oynar bu.
Ya ben ağzımı sıkı tutacağım ya. Yeter artık.
<laughs> Yunus falan değil.
Bütün cevapları verdim size.
Beyler Yunus değil. Yunus değil bu. Çizemem ki oğlum ben bunu.
Hayvan mı bu?
Oğlum bari hayvan mı onu söyle. İnsanlarla yakın diyor.
Kanka deniz. Bilerek mavi yaptım. Denizle alakalı.
Filayız.
Kanka hatta bir şey bir şey çok yalnız. Sevmeyebilir bunu. Bir şey bir şey çok yalnız.
Oğlum sevmeyebilir diyorum. Beni attın dışarı. Ya.
Evet. SM ile anılarımız. Kanka top oyna falan bu.
Fok değil mi oğlum bu?
Kanka artık verebileceğim kadar. Aa bir şey daha ekle. Evet fok. Fok var. Fok ne? Fok ne?
Çıkmadı.
Kanka fok balığı ya.
Fok balığı mı? Oğlum fokta bari şey desin. Yakın deseydi ya. Hiçbir şey anlamadım ben. Fok ayısı ne zaten oğlum ya. Ay aslanı. Deniz aslanı vardı da.
Fok aslanım.
Aha. Bunun ismi neydi lan? Oğlum bunun ismini unuttum.
<laughs> Ah demesini bilemiyorum.
Oğlum ne bu?
Ya kanka söyleme ama. Söyleme söyleme.
Kumu ben de anladım oğlum.
Seme yazma kanka.
Bunun ismini unuttum direkt.
Oğlum bilemezsin.
Oğlum neydi bunun ismi?
Kanka eski zamanlarda <laughs> kullanılırdı bu.
Eski zamanlarda olduğunu ben de biliyorum.
Kum küresi mi? Kanka gözünü seveyim yap. Ya Seme yapma kanka. Seme yapma.
Oğlum bu ne anlamıyorum ki.
Kanka senin var ya kültürsüz olduğuna şu an kanaat getirdim ben.
Oğlum bende de vardı bunun. Hatta burada bir yerde de. Ya <laughs> aga ya bunu nasıl bilemedim ya. Geçen sen de söylemiştin bunu.
Evet.
Ha. Lan tam yazıyordum ha.
Yazamaz.
Yükleniyor da kaldı.
Oğlum sen var ya kültürsüzsün.
Kum saatini.
Sen çiziyorsun bu arada.
Lan bu ne çizdik ya. Bir dakika aklımdakini çizemedim.
Ah lan. Ahahaha.
Heh. Bence güzel çizdim. Şimdi.
Oğlum masa lambası dedim ben.
Oğlum nerede oluyor lamba? <laughs> Oğlum kum saati nasıl bilemedim ya.
Beyler şimdi size şey diyorum. Sarkım sarkım.
Üzüm.
Ya yeter artık. <laughs>
Yazmama hiç gerek yok. Çünkü ben bunu çizemezdim de. Onu da bilmiyorum.
Oğlum çizerdin lan yuvarlak yuvarlak.
Biliyorum.
500 tane yuvarlak çizecek.
Çizemem. Çizemem. <laughs> Araba mı bu? Ulan benden yararlanacak bir de.
<laughs> Söylemeseydin. Ben 500 kere <laughs> söyledim ama neyse.
<laughs>
Oğlum ben o kadar söyledim gene kaybediyorum ya. Söylediğim için kaybediyorum zaten de neyse. Aha buldum.
Ya İlker ben çok iyi aldım. Oha! Oğlum bu ne?
Ya yazma ya. Ama yazıyor ya. Yazma da. <laughs> Farabi. Bir de espri yaptı oradan Farabi diyor.
<laughs> Oğlum ben önce...
<laughs>
<laughs> Oğlum bari 100 puan olup da kaybedeyim.
Ne oldu? Neyse anlıyorsunuz zaten.
Oha, ikimiz aynı düşündük seni. Kim çıktı lan?
Kimse çıkmadı oğlum, buradayız.
Oğlum mum mu bu? Bu ne?
Ha dur şey de yapayım da anla.
Kanka tamam, ben kendim de kültürsüzüm. Kanka bu ne SM?
Oğlum daha nasıl anlatayım bunu? Okla çizdiğim işte. İpucu da veremiyorum. <laughs> Semeyi bilir.
Kanka. Aa tamam.
Ha? Oğlum az daha kalem bilemiyorum. Ben kum saatini <laughs> bilemeyeceğim.
Kanka sen kum saatini bilemedin.
Eşref Saati yazacağım videonun ismini.
Aha. Beyler bugün yediğim bir şey.
<laughs> Aklıma bir şey geldi.
<laughs> Lan sapık.
<laughs> Neyse ki bugün ne yediğini biliyor.
Böyle.
Nasıl lan? Bunu yemedin mi oğlum sen? Hayda. Kuru fasulye yedin ama sen. <laughs>
Kanka koruyu çıkar.
SM birinci olmuş.
Beyler bir el daha atalım bence.
Tamamdır.
Acayip sardı şu an. Veya böyle 2-3 el. Öyle bir şey. Aha beyler buldum.
Ya yapma ya. Lan bu insan mıymış?
<laughs> İnsan kanka bu. Aha. Kız görünce proxy.
<laughs> Ya git.
<laughs> Hayatımda ilk defa kız görünce ben.
Avatar değil mi bu ya?
Yok değil kanka. Yanlış bilgi.
Bir şey diyeceğim.
Kanka bu arada yazma.
<laughs> Bu adamın niye üç bacağı var?
Cidden yazma. <laughs>
<laughs> Uzaylı bu.
Ya cidden mi ya?
Ohohoho. Kanka benim dün aklımdan Musab'dan geldi. Dün oynadığımız.
En zorunu aldım ya.
Üçüncü bacak.
Neyse bak kolay bir şey çizeceğim, oradan anlarsınız.
Coca-Cola. Omogusa'dan mı bu? Aa.
Başka ne renk vardı lan? Şunu koy işte ya. Hah. Sarı vardı pardon. Bunun ilk kelimesi.
Kanka ben bunun adını unuttum.
İlk kelimesi lan. Şey değil.
Yol ışığı değil mi oğlum?
Tam o ışık da yani onun ilk kelimesi. Yol ışığı. <laughs>
Kanka bu neydi? Trafik.
Lambanın ilk kelimesi. Oğlum sonuçta trafiği söylemedim.
Oha. Beyler aklınıza yastık gelebilir gelmez.
Yastık.
Üzerine yatırıl oğlum bunun.
Kedi. Oğlum bunun neyin üstüne yatıyorsun sen? Mıh. <laughs> Mia. Oğlum bu ne? Minnak mı?
Kanka anlar.
Ha. Ha.
Kanka,
Ha. Mızrağı yatıyor.
kanka yastık. Yastık gibi hani.
Minnaktan çıkar. Ha, minnoştan da olur. Baya yakın arasında sevmeye.
<clears throat> Minnok.
Oğlum bunun çikolatası da var. Pingui diye.
Oha çikolatası mı vardı lan?
Tabii lan.
<laughs> Ben bilmiyordum bu arada. Keşke çikolata haline baksaydım.
Ha.
Söyleyeyim mi?
Oğlum lan baştakini yazacağım. Baştaki yanlış yazdım.
Minder.
Kinder Pingui. <laughs> Minder.
Minguen. <laughs> Minder.
<laughs> Oğlum sohbeti şimdi okudum. Oğlum yanlış izin sarı üste koyacaktım. <laughs>
Bu ne olabilir acaba? Aha buldum.
Ya yapma yapma.
<laughs>
<laughs> Oha hortum değil mi oğlum bu?
Oğlum ben ne oldum dedim bu arada. İşimden bir ses öyle diyordu. Sen yazısıya kadar. Kanka şu büyük olan şey benim aklıma başka bir şey getiriyor.
Hayvan mı bu?
<laughs> Kanka ben buldum.
Aha ben de buldum. Oğlum ha tamam hayvanmış. Fena değil lan çizimi.
Tamam benim o zaman.
Güzel güzel. Ama önde bunun önde kıskacı da var bunun, yanlış çizmişsin.
Kanka ben bunu bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Ha. Çok büyük çizdim lan kıskacı. <laughs> Ha. Şu an çok benzedi.
Kanka kıskaçtan anladım bu arada. Kıskaçtan anladım. Kıskaçlamazsam ben bilemeyecektim.
Bakalım bakalım.
Beyler buldum.
<laughs>
Net bu.
Daha dur üstünde çizeyim de.
Senin ben. <laughs>
Sırtında böyle bir şey var.
Slytherin abi bu. Ha tamam anladım.
<laughs>
Değil mi?
Oğlum kanat çizmedim ben oraya.
Kanka değil mi?
Sırtında şu var bak.
Oğlum bu ne?
Heh. Daha şunu da çizeyim. Adidas olsun.
Kanka ayaklı çiğ köfte.
<laughs> Oğlum
Google'a yazmayın.
lan ipucu veremiyor muyuz? Ha.
Kanka bu ne ya? Kanka onu ben de düşündüm. Ya beyler öğrenciydi ama yazamam. Yazamazdım.
Oğlum çanta çizdim daha ne yapayım?
Ya kanka nasıl çanta o? Elini kolunu cidden. Oha! Oha!
Adidas'lı çanta çizdim.
Seninkiyle alakalı bir şey kanka bu.
Öğrenci mi?
Seninkiyle alakalı bu. Seninkiyle alakalı.
Benimki
Hayır. Öğrenci nereye giriyor?
School'a.
Kanka anlatamam mı? Evet kanka school, PUBG'deki school.
Bir dakika.
Kanka şimdi okulun içinde neler var? Okulun içinde neler var?
Okulun içinde sınıf var ama ne olacak?
Ya.
Sınıfı yanlış.